Hepinize merhaba arkadaşlar. Bunun dördüncü videosundayız. Evet. Başlıkta da gördüğünüz gibi 4 video, 4 video, 4 video. Lan oğlum bunlar... Lan ben niye iniyorum? Kafam karıştı ya. Ben bari şunlara yardım edem de şuradaki şeyi açam. Yanlışlıkla 45 şeyim oldu ya. Allah'ım ben çok fena bir salaklık ettim ya. Oha! Lan bu kadar olacağını bilsem yapmazdım zaten bu kadar size. Yuh! Arkadaşlar gördünüz mü, çok uzun ya. Aa, çok uzun be. Bir de 16 seviyeyiz yuh. Arkadaşlar yarın da tatilde arkadaşlar 2 gün oluyor ya tatil. 2 günde 6 video çekeceğim. 6 video çekeceğim bak. Unutturtmayın ha, yorumlara yazın abi 6 video çekecektin cuma günü için. Tatilde çekeceğim diyecektiniz deyin. Ben çekerim, sizi kırmam ben. Ben sizi kırmam, niye kırayım ben sizi? Yerim ben sizi, yerim. Yerim ben sizi. Yerim sizi ben. No, no. Arkadaşlar bizim okulda salaklar çok. Umur Bey ortaokuluna gelmeyi unutmayın. 2B sınıfı bu arada. 2B sınıfına gelmeyi unutmayın. Adım Kuzey. Biz sizinle videoda çekiliriz yani. Umur Bey'de oturuyorum. Yüzümü de görmüş olursunuz. Bu arada Kuzey 2B sınıfına girin. Kuzey Mehmet Eser nerede deyin. Bu arada telefonunuzu getirmeyi unutmayın. Uf, 99 ve 102. <laughs> Yine yüzü çal. Hak ettim oğlum mu? Dolu olsun abim. Abim dolu olsun. Arkadaşlar bu arada Ankara'da oturanlar gelebilirler. Ankara bizim adaşımız. İkinci asansör. Yok artık. Asansör seviye. Çok hızlı gidiyor bak. Ha, hızlı gidiyor ya ondan. Seviye yükseldi, 17 seviye 78 bu sefer.
Lan arkadaşım niye altın hep altın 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 altın. Aa, benimki de kafa ya. Altın ana altından bıktık ya. Ha ya. Ana. Arkadaşlar. Ultra hızlı. Asansör ikinci seviye ve Allah kahretmesin. Lan ben de alan iki kişiye binebiliyor muyuz acaba? Anıta veriyorum bunları da. Wey. Of, 8075. Dernek 239. Arkadaşlar burada da asansör açıldı bence. Çünkü 100 olmuşlardır ya. Oha lan. Oğlum siz ebesini yapmışsınız 108. Bunlarda da asansör açık. Bunlarda da vardır asansör. Yok lan, bunlar da 55. şeyde. Lan çalışın biraz salaklar. Çalışın biraz hızlı ya. Ana ben size boşuna para veriyorum sanki ya. Para vermiyorum doğrusu. Ya bakayım lan para. Aha Victor al. Sen çalışıyorsun çünkü al. Cebine koyayım. Sağ ol abiciğim. 500 dolar. Ne? Ben işi bırakıyorum. Bırakma lan, sıçarım senin ağzına. Sıçarım senin ağzına. Evine bulup. Vallahi yerim özel harekat polisiyle. Tamam abi ya. Oğlum bunlar üst üste bindi lan. Hayvanlar üst üste binir miydi ya? Arkadaşlar ben bir daha şuradaki şeyden alırsam bana adam. Bakın bu son şansım. Bu çok son şansım. Şuradan açacağım. Aslan değil, aslandan başka alacağım. Lan ben şuradan işçi alayım çalışsınlar. Ben çalışmak istemiyorum. Ben çalışmak istemiyorum. Ben çalışmak istemiyorum. İşe başlayın işte. Of, bunlar benim boyum biraz. 3001 mi? 3100 mü? O ne lan? Arkadaşlar.
Aa, tavşan gelebilir. Tavşan alacağım. Gelsin tavşan gelsin. Hadi tavşan. Aa, tavşan çıktı. Tavşan tavşan benim çocuğum ya. Ay yerim seni ben. Yerim ben seni. Dur. Gelincik kalsın burada. Açılsın. Neyse. Gelincik. Ve buraya en tatlıları. Yerim ben. 3 çocuk. Gelincik en hızlıları ama. Tavşan zıplayabilir misin ha? Dur ben de tavşan. Tavşan zıplayabilirdi ama canı istemiyor galiba, zıplama. Zıpla. Bana komut veremezsin. Herkes kendi işinde çalışır. Doğru lan. Ne halin varsa gör o zaman. Ben senin emirlerine uyamam. Ben özgür bir tavşanım. Dördüncü derinlik sağ ol. Sağ kardeş sağ. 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 Bizimkiler ne yapmış acaba? Uf lan fazla 600 fazlaymış. Ama arkadaşlar buradan ben koyarım. Ran ran. 64 derinlik sağ ol. Sağ ol oğlum, siz mal mısınız lan? Hanım açmadınız. Bakalım bunlar ne derinlik gelmiş? 124 tamam. Bunlar 256 tamam. Zaten birinci derinlikmiş bura. Bakın beni hızlı yapın. Oha ya. 250 ama siz daha fazla şey yapmış. Neyse. Neyse kazacağım. 2, 3 kere indim aşağı indim çıktım. İndim çıktım aşağı indim çıktım indim çıktım. Çıktım indim çıkarama çıktı çık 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 çık. En hızlıları gelincik ya. Doğru izliyor musunuz arkadaşlar? Bu arada Wednesday'ı Google'dan izleyebilirsiniz arkadaşlar. Bunu tavsiye vereyim. Çok güzel. Ama ayıp sahneleri izlemeyin derim. Ayıp sahneleri izlemenizi istemem. Kötü çünkü. Alışkanlık yapmaz. Çünkü el bazen aramızda kalsın orta parmak çekebiliyor. Orta parmak çekebiliyor. Orta parmak çekebiliyor arkadaşlar. Ayıp sahneleri izlemeyin. 5 ya 3 ya da 5 yaştan üzeri kişiler izlemesin. 5 yaşından üstündekiler izleyebilir ama 5 yaşından altındakiler izleyemez. Çünkü ayıp çok küçükken alışkanlık yapabilir arkadaşlar.
Ama 9 yaşında, 8 yaşında, 8,5 yaşında, 10 yaşında olanlar izleyebilir. Of, paket dolu ama ben seviye atlatacağım kendimi. Sonra paketimi daha fazla açabileceğim. Mantıki. 18. seviye 81. Paket dolu. Ne çıkıyor? Asansör açıldık. Hayır ya, Allah kahretmesin. Allah kahretmesin. Anam, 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 anam. Arkadaşlar, bu arada şey ya, aslan çok istiyorum. Aslan istiyorum ben. Aslan istiyorum ben. Aslan istiyorum. Tamam, aslan istiyorum ben. Ben aslan istiyorum. Aslan istiyorum ben. Çalış çalış çalış. Buraya 10.000 oldu arkadaşlar. Ben buraya da açıyorum. Ben burayı da açıyorum. Buz diyarı. Toplarım daha çok para eder. 5 tamam, topla ne yapayım. Hop. Hop. Hayvan yerine açak. Çünkü hayvan istiyorum. 100 mü? Oha. İşte arkadaşlar, köpek gelirse iyi olur ya. Hadi ne çıkacak? Oo, iguana çıktı. Uf, mükemmel iguana. Bunun yerine iguana seçelim. Altın gitti, altın, altın gitti Allah'ım. Ben ne yaptım Allah'ım. 28 aferin lan, derinliği yapıyorsunuz. Şuraya işçi alalım bari. Lan Allah kahretsin, 1000 TL gidecek. Oha. Lan bende 800 para yok. Almayacağım. Oranın işçisini almayacağım. Kendim kazanırım. Param olunca alırım. O ne ya? 800 TL ne abi ya? Adamı kazıklıyorsunuz oğlum siz. Adamı kazıklıyorsunuz lan siz. Ana. Biz malı, ben malımı alacağım sanki ya.
Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu dördüncü videoydu. Son. Ama tatilde gene çekilecek 6 video hem de. Hatta 7 olsun. 2 gün 7 video, 14 video. Sayarsak, bunları sayarsak arkadaşlar. Of. Mükemmel. Mük mük. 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 Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Abone olup bildirim açmayı unutmayın. Hepiniz çok seviyoruz. Bu videoların hepsine 50 like. Abone, 50 abone bir de. Hepiniz çok seviyoruz. Görüşürüz. Bay bay.